Eğitimhane'den herkese merhaba arkadaşlar. Sizler için içerik üretmeye devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimiz ise 8. sınıflar 1. dönem 2. yazılı soru çözümleri. Bu yazılı soruları belki de yazılıda sınavda karşınıza gelebilecek sorulardan oluşuyor. 100 alma ihtimaliniz oldukça yüksek. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Birinci soruda 60 sayısının tüm asal çarpanları ayrı ayrı kağıtlara yazılarak bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele seçilen bir kağıdın üzerindeki sayının çift olma olasılığı kaçtır? Şimdi 60 sayısını asal çarpanlarına ayıralım hemen. 60'ı 2'ye böl 30, bir daha 2'ye böl 15, 3'e böl 5, 5'e böl 1. O zaman 60 sayısını şu şekilde yazmış olduk. 2'nin karesi 3 çarpı 5. Asal çarpanlarımız bakın şurada şu sayılar, üstüyü almıyoruz artık. 2, 3 ve 5 bizim asal çarpanlarımız. Burada bir tanesi çift. O zaman paya 1 yazıyoruz. Çift olma olasılığını soruyor. Payda ise bütün asal sayıların sayısı kaç tane var? 3 tane. Onun için cevabımız 1 bölü 3 olacak. Geldik ikinci soruya. İkinci soruya bakacak olursak 0 virgül işte 0 0 0 bir sürü 0 var. 48 eşittir 4,8 çarpı 10 üzeri x eşitliğine göre x kaçtır? Şimdi bu arkadaşı nasıl çözeceksiniz? Oldukça basit olayımız. Virgülü 4 ile 8'in arasına getiriyoruz. O zaman kaç basamak ilerlememiz lazım? Sağa doğru ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 basamak ilerledik. O zaman şöyle yazıyoruz. 4,8 çarpı. Eğer virgülü sağa doğru kaydırıyorsanız üzerinde eksi olacak. 10 üzeri eksi 10. 10 basamak ilerlediğimiz için. O zaman x değerimiz eksi 10 oldu. Cevabımız burada D şıkkı oluyor çocuklar. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki olaylarından kesin olanlara 1, imkansız olanlara 0 yazın. Kesin olay arkadaşlar kesinlikle olabilecek. Yani verilen durumlara göre kesinlikle olabilecek olaylara kesin olay diyoruz. İmkansız olay ise olma ihtimali olmayan olaylara imkansız olay diyoruz. Şimdi bakalım. Birincisinde rakamların yazılı olduğu kartlardan 11 sayısını çekmek. Şimdi rakamlarımız neydi? 0, 1, 2, 3, nokta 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 9'a kadar olan sembollere rakam diyoruz. Bunların içinde 11 olmadığı için 11 çekme ihtimalimiz 0 olduğu için, imkansız olduğu için buna 0 yazıyoruz. İkincisinde 4 kırmızı topun bulunduğu bir torbadan kırmızı top çekme olasılığı kaçtır? Şimdi zaten torbanın içinde zaten 4 tane kırmızı var. Eline atarsa mutlaka eline kırmızı geleceği için kesin olay oluyor bu olayımız. Buraya da 1 yazıyoruz.
Evet, geldik dördüncü soruya. Kareköklü ifadelerle ilgili bir sorumuz var. Karekök 1,96 eksi karekök 0,49 artı karekök 0,09 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi bunları ondalıklı yazalım. Yani karekök içinde 196 bölü virgülden sonra iki basamak olduğu için 100 yazıyoruz. Artı, şurayı biraz büyütelim daha iyi olacak sanırım. Evet, artı, pardon eksi 0,49'da şöyle yazıyoruz. 49 bölü 100. Artı kök içinde 9 bölü 100. Şimdi 196 arkadaşlar 14'ün karesi 196'dır. O zaman 196 karekök dışına 14 olarak çıkar. Zaten yüzler 10 olarak çıkar çünkü 10'un karesi. 49 7 olarak çıktı kök dışına. 9 3 olarak çıktı. 3 bölü 10 yazalım. Evet, işlemimizi yapalım. Paydalar zaten hepsinde 10. 14 eksi 7 7 olur. Artı 3 10. 10 bölü 10. Tabii ki cevabımız 1 olacağı için cevabımız B şıkkı oluyor burada arkadaşlar. Gelelim 5. soruya. Şu 5. soruya bir bakacak olursak aşağıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Sayılarımıza bakalım. Eksi karekök 36, 4 kök 12, kök 24, kök 29, 3 kök 5 ve kök 61. Bir kere bir tanesi negatif, diğerleri pozitif. Bu en küçüğü. En küçük bu. Diğerlerine bakalım. Şimdi hepsi kök dışına çıkmıyor. Onun için şöyle yapacaksınız. Kök dışındaki sayıyı kök içine alalım. 4'ü içeri alırken şöyle yapacaksınız. 4'ün karesi 16 çarpı 12 kök içinde. 16 kere 12 ne yapıyor? 160, 32 daha 192. Burası karekök 192. Kök 24 kalsın. Şimdi 3'ü de içeri alıyoruz. 3'ün karesi 9 çarpı 5 karekök içinde. Bu da karekök 45 yapacak. Evet, hangisinin büyük olduğu zaten ortaya çıktı. En büyüğü 192 olduğu için karekök 192 en büyük. Onu 4 kök 12 olarak yazalım. Sonra 61 var. Karekök 61. Sonra 45 karekök 45 yani 3 kök 5. Sonra karekök 29 ve karekök 24 ve en küçüğü zaten az önce söyledik karekök 36. Çünkü negatif olan en küçük olmuş olacak. Evet, 5. soruyu bu şekilde çözdük. Gelelim 6. soruya. Şu şekilde bir bakalım. 6. soruya şöyle bir bakalım. Şimdi üslü ifadelerle ilgili bir sorumuz var. Dikkat ederseniz siz de anlamışsınızdır. 5 üzeri 0 artı 5 üzeri eksi 1 artı 5 üzeri eksi 2 işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Zaten bütün sayıların sıfırıncı kuvveti biliyorsunuz 1. Şuraya 1 yazıyoruz. Şunun için. 5 üzeri eksi 1 yani ters çeviriyoruz. 1 bölü 5 yazılır.
Artı 5 üzeri 2 çocuklar 25'ti değil mi? 5 üzeri eksi olursa 1 bölü 25 yazıyoruz bu sefer. Şimdi payda eşit diyelim. Burayı 5 ile çarpmamız gerekiyor. Şurasını da 25 ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi 25 ile çarptık 25. Artı 5 ile çarptık artı 5 geldi. Artı bir de birimiz var bölü 25. Evet, payları toplarsak 25, 5 ve 1'i toplarsanız 31 bölü 25 olacak cevabımız. Yani D şıkkı oluyor gördüğünüz gibi. 7. soru. 3. Boğaz Köprüsü'nün yapımında yaklaşık 28.000 ton kablo kullanılmıştır. Buna göre kullanılan kablonun gram cinsinden değerini bilimsel olarak gösteriniz. Şimdi 28.000 ton. Şöyle yazalım 28.000 çarpı. Bunu kilograma çevirmek için 1000 ile çarpmanız lazım. Bunu bir de grama çevirmeniz gerekiyor. Gram cinsinden istiyor. Bir daha 1000 ile çarpmanız gerekiyor. Peki biz bunu şöyle yazalım. Bakın kaç tane sıfırımız var? Şurası 10 üzeri 3 demek. Şurası da 10 üzeri 3 demek. Şu 3 tane sıfır da 10 üzeri 3 demektir. O zaman şöyle yazalım. 28 çarpı 10 üzeri 3, 10 üzeri 3, 10 üzeri 3 toplarsanız 10 üzeri 9 olur. Çarpılan ifadelerin tabanları eşit ise üstleri toplanır. Bunu bilimsel olarak göstermek için 2,8 olarak yazmamız gerekiyor. Şu virgülü buraya katacağız. O zaman kuvvetimiz 10 üzeri 9 değil artık 1 arttırıyoruz. 10 üzeri 10 olarak yazılır. Yani 2,8 çarpı 10 üzeri 10 olarak bilimsel olarak gösterebilirsiniz. Geldik 8. soruya. Aşağıdaki kareköklü sayıların yaklaşık değerlerini sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Şimdi şöyle düşüneceksiniz. Neyin karesi bu sayılara yaklaşıktır? Mesela 15'in karesi çocuklar 225. 16'nın karesi 256. Şimdi 245 bu sayıların arasında mı? Evet. Demek ki 15 ile 16 arasındaymış karekök ney? 245. Peki geldik 72'ye. Eksi 72 var burada. Şimdi biliyorsunuz 8'in karesi 64. 9'un karesi 81. Demek ki bu sayımız da eksi 9 ile eksi 8 arasında olmalı. Yani karekök eksi 72 olduğu için tabii sayıları negatif alıyoruz. Kafanız karışmasın. Sayımız negatif olduğu için eksi 72. Bir de negatif sayılarda soldaki sayı daha küçüktür. Sağdaki daha büyüktür. Zaten sayı doğrusunda böyle bir özelliğimiz var. Geldik 9. soruya. Karekök 90 sayısının sayısından küçük en büyük tam sayı kaçtır diyor. Burada aynı mantıkla düşünelim. Bakın 9'un karesi 81. 10'un karesi 100. Demek ki karekök 90 9 ile 10 arasında bir sayı. Yani şurada bir yerde. Karekök 90. Ne diyor? Sayısından küçük. Bundan küçük en büyük sayı gördüğünüz gibi 9 olacak. Yanıtımız B şıkkı oluyor çocuklar. Gelelim 10. soruya. İçinde sarı, kırmızı ve mor renkli özdeş kartlar bulunan bir kutudan rastgele bir kart seçiliyor. Çekilen kartın sarı olma olasılığı kırmızı olma olasılığından fazla. O zaman yazalım. Sarı büyüktür kırmızı. Mor olma olasılığından azdır. O zaman mor da sarıdan büyükmüş. Sıralamamız şu şekilde: mor büyüktür, sarı büyüktür, kırmızı olacak. Buna göre bu kartların seçildiği kutu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi mor sayısı en fazla, kırmızı sayısı en az olacak. Bakalım. A şıkkı mor sayısı en fazla, kırmızı sayısı en az değil, sarı sayısı en az olduğu için A şıkkı olamaz. B şıkkına bakalım. Mor sayısı en fazla, kırmızı sayısı en az, sarı sayısı da ortada olduğu için cevabımız burada B şıkkı oluyor. C şıkkı olmaz, mor sayısı en az. D şıkkı olmaz, mor sayısı en az olduğu için. Evet, geldik 11. soruya. Şu şekilde bir bakalım. A bir doğal sayı olmak üzere A çarpı 10 üzeri eksi 2 artı 3A çarpı 10 üzeri 2 artı 2A çarpı 10 üzeri 0 şeklinde çözümlenen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor bize. Şimdi sayıları çözümlerken ben size anlatayım. Şöyle virgülümüz vardı, bu şekilde devam ediyordu. Şurası 10 üzeri 0 basamağımız, yani birler basamağımız. Şurası 10 üzeri 1 basamağımız, yani onlar basamağımız. Şurası 10'un karesi basamağımız. Şurası da 10'un 3. kuvveti basamağımız, yani binler basamağımız. Bu şekilde devam eder. Peki virgülden sonrakiler 10 üzeri eksi 1, 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 3 diye devam eder. Şimdi dikkat ederseniz sayımıza bakacak olursak 10 üzeri eksi 2 basamağımız a ile çarpılmış. Şöyle yazıyorum. Virgül. 10 üzeri eksi 1 basamağımız yok. Onun yerine o zaman 0 yazmak zorundayız. Şurası a. Ya da 1 yazın. A yerine ben 1 kullanayım. A yazınca belki kafanız karışacak. Ben 1 kullanıyorum. Yüzde birler basamağına 1 kullanıyorum. Sonra 10 üzeri 2 3A ile çarpıldığı için yüzler basamağına 3 yazıyorum. Birler basamağımız yok. Pardon, onlar basamağımız yok. Çünkü 10 üzeri 1 basamağımız yok burada. 10 üzeri 1 ile bir şey çarpılmadığı için yok diyoruz. O zaman bunun yerine 0 yazalım. Birler basamağımız 2A olduğu için bunun yerine de 2 yazıyorum. Şimdi 302,01 oldu. Şıklarda bu yok. Diyeceksin öğretmenim bu yok. Şimdi A bir sayıydı. Diyelim ki ben bunu 2 ile çarpayım.
A'nın kaç olduğunu bilmiyoruz. Biz A'yı 1 olarak kabul ederek bu soruyu çözdük. 2 ile çarpalım bu sayının hepsini. Çarpalım, 604,02 olacak. D şıkkında var. Eğer olmasaydı 3 ile çarpardık. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim 12. soruya. Bakalım bu arkadaş bize ne soruyor? Birim karelerle oluşturulmuş yukarıdaki şeklin çevresi 36 kök 5 birim olduğuna göre alanı kaçtır diyor. Şimdi çevresine bakalım kaç tane kenar var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane kenar var. Şimdi 18 tane kenarımız 36 kök 5'miş. 18'e bölelim. O zaman bir tane kenarımız 36'yı da 18'e böl. 2 kök 5 olacak. O zaman bu karelerin her birinin bir kenarı 2 kök 5. 2 kök 5. Diyor ki bu şeklin alanını bulun. Bir tane karenin alanını bulalım. Bir tanesinin alanını bulmak için biliyorsunuz karenin alanı iki kenarın çarpımıdır. 2 kök 5 çarpı 2 kök 5 yapacaksınız. Şimdi 2 ile 2'yi çarparız 4. Kök 5 ile kök 5'i çarparız 5. 4 kere 5 20. Her bir kare 20 birim kare. Yani 20 birim alana sahip. O zaman burada kaç tane kare var bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kare var. Şimdi her birinin alanı 20 olduğu için 8 çarpı 20'den alanımız 160 birim kare olacak. Cevabımız D şıkkı oluyor. Şimdi geldik 13. soruya. Aşağıdaki eşitliklerdeki eksik sayıları bulunuz diyor. Şimdi burada 46'nın yanında kaç tane sıfır var bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 46 tam 5 tane sıfırı 10 üzeri olarak yazdığı için bu x yerine artı 5 gelecek. Cevabımız burada artı 5. Şimdi şuraya bakalım. 100'ü ayırıyor. Diğer sıfırları 10 üzeri olarak yazıyor. Bakalım kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane var. O zaman B rakamımız da artı 9 olmalı. Cevaplarımızı bu şekilde bulmuş olduk. Geldik 14. soruya. Aşağıdaki verilen ifadeleri doğru veya yanlış olarak değerlendirin diyor. Ne diyor? Bir sayısı hem rasyonel hem de doğal sayıdır. Doğru. Doğal sayıdır. Evet. Rasyonel sayıdır. Evet. Zaten bütün doğal sayılar rasyonel sayı olarak kabul edilir. Bir doğru. Tüm kareköklü sayılar birer irrasyonel sayıdır. Yanlış arkadaşlar. Neden? Karekök 4 2 olduğu için irrasyonel olmuyor. Ama karekök dışına çıkmayan mesela kök 5 sayısı irrasyoneldir. Hepsi olmuyor. Bazısı oluyor, bazısı olmadığı için cevabımız yanlış.
Karekök 5 sayısı irrasyoneldir. Evet doğru. Kök dışına çıkmadığı için. 4 üzeri eksi 2 ifadesinin sonucu bir irrasyonel sayıdır. Yanlış. 4 üzeri eksi 2 1 bölü 4 üzeri 2 demektir. Bu da 1 bölü 16 yapar. Yani rasyonel bir sayıdır. İrrasyonel sayı değildir. Yanlış diyoruz. Ne oldu? Doğru yanlış doğru oldu. Pardon, doğru yanlış doğru yanlış oldu. Şimdi gelelim 15. soruya. Bir okuldaki öğrenciler 20'li 30'lu olarak gruplandığında hiç öğrenci artmamaktadır. Okuldaki öğrenci sayısı 200'den fazla olduğuna göre bu okulda en az kaç öğrenci vardır? Şimdi 20'li ve 30'lu olarak grupladığımda artmadığına göre öğrenci sayısı 20 ve 30'un ortak katı olmalı. O zaman 20 ile 30'un ekokunu bulalım. Bulalım, kaç yapıyor bakalım. Her tarafı önce 10'a bölelim kolaylık olsun diye. Şimdi EBOB bulsaydım bunu yapmayacaktım. Ekok bulacağım için 10'a böldüm 3, 10'a böldüm 2 oldu. Sonra 2'ye bölüyorum. Bir de 3'e bölüyorum. Buradan ekokumuz 10 çarpı 2 çarpı 3 60 oldu. Peki o zaman benim öğrenci sayım 200'den fazla. Yani 60'ın katı olacak benim öğrencilerim. Ekokun katı olacak ve 200'den fazla. Peki 200'den fazla 60'ın katı olan en küçük sayı biliyorsunuz. Şuraya 4 yazarsanız 60 çarpı 4'ten 240 olur. İşte 60'ın katları olarak da sayabilirsiniz. Parmaklarınızı kullanın. 60, 120, 180, 240 olarak düşünebilirsiniz. Cevabımız 240 olacak. Şimdi gelelim kaçıncı soruya geldik? 16. soruya. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi ve hangileri ile çarpımlarının sonucu birer doğal sayıdır diyor. Öncelikle karekök 3 sayısıyla neyi çarpmalıyım? Şimdi karekökü 3 olan bir sayıyı çarpmalıyım. Şimdi şurası 16 kere 48, 16 kere 3 mü? Evet. Evet. Burası o zaman karekök içindeydi. 16 kök 3. Şimdi bunu kök 3 ile çarparsanız 16 çarpı kök 3 çarpı kök 3. Yani 16 çarpı 3'ten 48 çıkacak. Evet, bu bir doğal sayı. Birincisi oluyor. İkincisi ise karekök 27 9 kere 3. Yani 3 kök 3 olarak yazılır. Bunu kök 3 ile çarparsanız, şu kök 3 ile çarparsanız 3 çarpı 3'ten 9 olacak. Evet, bu da oluyor. Diğerine bakalım karekök 20'ye. Karekök 20 çocuklar 4 kere 5 olarak yazılır. Karekök içinde. Bu da 2 kök 5. Şimdi içinde karekök 3 olmadığı için bu ifade olmuyor. Şimdi gelelim karekök 12 ile hangisini çarparsak diyor. Bu karekök 12'yi şöyle yazalım. 4 kere 3 ya 2 kök 3 yazalım. Yine karekök 3'lü bir ifade olmalı.
Karekök 48'e bakacak olursak burası az önce yaptık. 16 kere 3 olduğu için 4 kök 3. Karekök 3 geçtiği için burada da karekök 3'ler çarpılacağı için bu şık oluyor. Karekök 36 çocuklar zaten 6 olacak. Bunu karekök 3 ile çarpınca karekökten kurtarmamış oluyoruz. Yani bir doğal sayı olmuyor. Bu olmaz. Bu da olmamıştı. Karekök 20 az önce yaptık. 2 kök 5. Bu da zaten olmuyor. Şimdi gelelim 17. soruya. 500 metrelik bir koşu parkuruna koşucuların üzerinde atlayarak geçeceği engeller koymak isteyen Kenan öğretmen başlangıç noktasına uzaklığı 2'nin pozitif kuvvetleri kadar uzaklıkta olacak şekilde engelleri yerleştiriyor. Kenan öğretmen yarışın başında öğrencilerin yeterince hızlanabilmesi için ilk 10 metredeki engelleri kaldırdığına göre parkurda kaç tane engel kalmıştır? Şimdi 2'nin pozitif kuvvetlerini kullanacağız. Tabii ilk 10 metreye engel koyamıyorsunuz. O zaman 2'nin 3. kuvveti 8, 2'nin 4. kuvvetiyle başlayacağız. 2'nin 4. kuvveti 16. Buraya koyabilirsiniz. Sonra 2'nin 5. kuvveti 32 metreye koyabilirsiniz. 2'nin 6. kuvveti 64 metreye engel koyabilirsiniz. 2'nin 7. kuvveti 128'e koyabilirsiniz. 2'nin 8. kuvveti 256'ya koyabilir. 2'nin 9. kuvveti çocuklar 512, buraya engel koyamaz. Çünkü 500 metrelik bir parkurdu. 512 olursa geçmiş oluyor. O zaman kaç tane engelimiz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane engelimiz olduğu için cevabımız A şıkkı olacak. 18. soru. Aşağıdaki sayılardan bilimsel gösterim olanlara tik işareti koyunuz diyor. Çocuklar tik işareti koyacağımız sayıyı şöyle belirliyoruz. Tam kısmı 1 ile 10 arasında olacak. Tabi 1 dahil. O zaman 0,9 birden küçük olduğu için olmaz. 1,3 evet olur. Buna tik atıyoruz. 1,1 çarpı 10 üzeri 3 olur. 11 çarpı 10 üzeri 3 olmaz. O zaman iki tanesi oluyor. İki tanesi olmuyor. Gelelim 19. soruya. Aralarında asal olan iki doğal sayının ekoku 210'dur. Bu sayılardan biri 21 olduğuna göre diğer sayı kaçtır? Bu problemin çözülebilmesi için. Şimdi aralarında asal iki sayının ekoku sayıların çarpımıdır. Yani sayılardan biri 21 ise diğeri de kaç olmalı ki çarptığında 210'u versin? Tabii ki sayı 10 olmalı değil mi? 21 ile kaçı çarpınca 210 olur? 10'u çarpmamız gerekiyor. Diğer sayı kaçtı? Bu problemin çözümü için verilen bilgi yeterlidir. Evet. İki sayının EBOB'u verilmelidir. Hayır. İki sayının toplamı verilmelidir. Hayır. İki sayının çarpımı verilmelidir. Gerek yok. Verilen bilgiyle çözebiliriz bunu. Geldik 20. ve son soruya. 0,04 10 üzeri eksi 2 ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi biz bunu şöyle yazalım. 4 bölü 100 olarak yazalım önce bir.
Bunun üzerinde eksi 2 var mı? Evet. Sonra şöyle yapalım. Üzerinde eksi varsa sayıyı ters çevirebiliyorsunuz. Yani 100 bölü 4 yazarsanız üstündeki eksi yok oluyor. Yani artıya dönüşüyor. 100'ü 4'e bölünce 25 olacak. 25'in karesi yani 25 kere 25 625 olduğu için cevabımız burada A şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, sizler için çözümleri yaptık, bitirdik. Hepinize başarılar diliyoruz. Yeni yazılı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.